Sizlerle birlikte PES 2021 Mobile çekiyoruz. Arkadaşlar ilk videom olduğu için arkadaşlar ceza sahası dışından challenge yapıyoruz arkadaşlar. <clears throat> Eğer kaybedersem ya da ceza sahası içinden gol atarsam 2 gol kendi kaleme yazıyoruz arkadaşlar. Ve eğer kaybedersem de sizin yorumunuzda yazdığınız bir oyuncu 2 hafta benle oynayamayacak. Yani sizlerle video çektiğimde 2 hafta oynayamayacak arkadaşlar, öyle diyeyim. Şimdi geçelim maça. Merhaba arkadaşlar, başladı videomuz. Maalesef biraz geciktik sanırım açarken videoyu. Patrick Vieira. Pulisic. Adam kaçıyor abi. Adam kaçıyor. Modric. Kevin De Bruyne. Patrick Vieira'ya doğru gelseydi çok tehlikeli atak olabilirdi. Bastoni son anda müdahale. Patrick Vieira. Bergkamp. Hızlı çıkma. Şimdi oradan Messi'ye doğru kötü bir pas. Bayağı kötü bir pas. Perisic oynadı. Neyse bu. Kevin De Bruyne. Bastoni, Messi. Hoppa. For. Kevin De Bruyne. Vida. Oynadı. Arkadaşlar bu arada ben süper yıldız seçtim, ilk baştan söyleyeyim. Rakip zor yani. Rakip zor. Şansımız yok. Oradan alsaydık Van Dijk. Bergkamp. Bergkamp. Bergkamp ne yaptın bizi Bergkamp? Bergkamp. Oraya oynayacak. Van Dijk oradan girer araya. Diğerken Medya. Şimdi Rummenigge, Rume 99 hızlanmam var lan seni derken şimdi güzel orta gol getirir. Rummenigge roşata. Messi orada kimden çıktı? Büyük ihtimal bizden çıkmıştır. Arkadaşlar kusura bakmayın. Ablamdan ses çıktı orada. Resim ödevini yaparken.
Benim kanalıma da abone olabilirsiniz yani. Benim kanalımda eğitici bilgiler var.
Arkadaşlar biraz önce bir şey oldu. Neyse takmayın siz orayı.
Kadına şiddet var.
Şiddet mi oldu?
Evet.
Medya şimdi alamadı. Neyse arkadaşlar takmayın siz onu.
Bu arada bu videoyu çekmesinin sebebi de benim ha. Sebebi de benim.
Neden?
Hani bir tane şey yaptık ya.
Evet arkadaşlar, biz ablamla iddiaya girdik.
En çok beğeni, takipçi.
Aa arkadaşlar.
Şu an sıfırla başladık.
Arkadaşlar benim yeni kanalım, ablamın da yeni kanalı olduğu için arkadaşlar. Şimdi kimin daha fazla izlenirse ona Eti Brown alıyor.
Eti bu olmuyor arkadaşlar. Bir ceza yapacağız yani. Bir tane yumurtaya gidecek açıkçası.
Evet arkadaşlar, çiğ yumurta olsun.
Yani iki yumurta olsun. Ben yumurta
Abla yiyemezsin.
yerim. Yani sen yiyemezsin bence çünkü ben aldığımı düşünüyorum.
Ya be.
Instagram'a atarım arkadaşlar. Görüntü kapat.
Arkadaşlar ben onun görüntüsünü videoya atacağım arkadaşlar.
Bakın.
Kim yenilirse. Yapmayan Patrick Vieira vurdu son anda mı?
Arkadaşlar videoda göreceksiniz. Tamam mı?
Arkadaşlar takmayın, PES daha iyi, daha fazla. Navas. Neyse Messi. Messi, Ankara Messi. Ankara Messi. Ankara Messi. Ankara Messi. Ankara Messi. Ne yaptın Ankara Messi? Batırdı bizi arkadaşlar Ankara Messi.
Ankara Messi demiyor, ben bütün kartını çıkıyorum.
Arkadaşlar Kylian Rummenigge. Patrick Vieira. Rummenigge vurdu. Ben değişikliği yapacağım arkadaşlar. Neyse boş ver. Leo Messi, durma Messi. Perisic oynadı. Luka Modric. Vida. Nover. Patrick Vieira oradan araya giremedi. Bergkamp. Oraya gideceğini ve atacağını biliyordum arkadaşlar. Aa, Bergkamp ne yaptın? Şimdi Luka Modric. Luka Modric. Luka Modric. Tehlikeli bir atak geliyor şimdi. İndirin onu. İndirin Bastoni. Defansa çektik Bastoni. Şimdi defans yok defanslıkta. Şimdi Van Dijk. Abi gol yemeyeceğiz. Bergkamp. Şimdi hızlı çıkabiliriz. Diabe 99 koşu hızın var senin. Şimdi bıraktık. Kale Rummenigge vurdu. Rummenigge vurdu. Az farklı dışarıda. Az farklı dışarıda. Şimdi geçelim oyuncu değişikliğine arkadaşlar. Arkadaşlar ben Ronaldo'yu sokuyorum. Sonra Bergkamp'ı sokacağım. Bergkamp'ı sokacağım. Aynen. Oyuncu pozisyonu 94. Lampard'ı sokacağım arkadaşlar. Lampard benim için mükemmel bir oyuncu. Bir de Musiala'yı soktuk mu bitti. Şimdi bu değişiklikler bize gol getirebilecek mi? Ronaldo.
Lampard ve Musiala. Frank Lampard, Frank Lampard, Frank Lampard. Şimdi Rebic çıkar oradan, o çıkar oradan. Helal. Dakika 60. Biz bunları bir 60. Olmadı değil mi? Neyse. Bastoni oynadı. Cristiano o da oynadı. Messi. Cristiano. Cristiano. Messi. Lionel Messi. Cristiano Ronaldo. Bastı aldı Ronaldo. Çok güzel çalım. Ceza sahası içinde. İyi ki de kale gitmemiş. Lampard plase geldi. Çok kötü bir plase. Ama oyunu açtık. Yeni transfer diyorum işte. Yeni oyun. Neyse arkadaşlar siz anladınız. Bastoni. Diaby. Şimdi Diaby. Diaby oynadı. Frank Lampard. Lampard'da kaldı. Lampard. Çok kötü bir vuruş. Kalecinin üzerine doğru. Rebic. Musiala. Şimdi Musiala'dan. Bir dakika. Şurada. Şuraya verirse tehlikeli olabilir. Musiala geçirtmiyoruz. Rakip geçmiyor bildiğiniz. Adam gole gidiyor kardeşim. Kardeşim. Şimdi tehlikeli bir orta geldi. Sonunda Courtois. Kalbim yüreğime indi. O nasıl bir kurtarış. Courtois. Courtois. Luka Modric. Luka. Van Dijk yer bu adam bu arada. İsminin ne olduğunu gözükmüyor. Orta mı çekecek? Orta çekerse yazıklar olsun. Lan! Lan! Perisic. Arkadaşlar yanlış değişiklik yapmışız maalesef. Bastoni uzaklaştırdı ya be. Ronaldo. Ronaldo. Geçmedi Ronaldo mu? Diaby al onu Diaby. Şimdi top bizde. Acun Ilıcalı artı. Acun abi bize para ver abi. Girmez o, girmez o, girmez o, girmez abi ya. 85'te de yemem ya. Arkadaşlar maalesef benim oyuncu siz bana söyleyecek. Ben 2 hafta oynatamayacağım oyuncu kim olacak? Cristiano Ronaldo vurdu. Gol girerse. Abi. Abi. O nasıl girmez? Ronaldo bacına tüküreyim senin. Lan kaleci nasıl tutar bunu ya? Bir Remzi abi. Remzi Kamalak taktiği.
Ceza sahası dışında gördünüz. Taç diyorum ya, korner yine. Abi ortada çekemiyorum ki. Çeksem gol gelir. Güzel orta gol getirir zaten. Abi yine Messi, yine Messi. Vieira bir sefer. Bir sefer Vieira ile kaldırdım. Kandırdım derken. Şimdi Messi. Acı. Musiala. Diabe. Diabe. Vur. Lan Ronaldo. Ya Ronaldo ne yapıyorsun ya? Ya Ronaldo ne yapıyorsun ya? Arkadaşlar maalesef benim hatam yüzünden bitiyor. Maç bitti arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen kötü bir oyuncu söyleyin. 103 Messi falan söylemeyin arkadaşlar. Moralim bozulmasın. En çok oy alana onu GG's. Yorumlara yorum. Kim yorum atacak acaba? Arkadaşlar maç güzeldi aslında. Lan partisi olmayacaktık. Yanlış yaptık. Arkadaşlar ben oyuncuları göstereyim. Arkadaşlar Totti yapabilirsiniz. Bu oyuncu ben sileceğim zaten. Ben sadece o kullandığım oyuncuları arkadaşlar bırakıyorum. Çay arkadaşlar. Abi arkadaşlar. Neyse boşver. Neyse arkadaşlar. Siz yorumları yazın. Arkadaş Courtois, Davidson, Pique, Puyol, Baston, Van Dijk, Zinchenko, Acuna, Navas, Vieira, Lampard, Mateus, Xavi, Odegaard, Musiala, Kevin De Bruyne, Diaby, Messi, Cruyff, Totti, Rummenigge, Bergkamp, Ronaldo, Yorke. Bunlardan birisini bana yorumlarda yazın ve onu GG yapıyoruz. 3 hafta 2 haftaya videoda girmeyecek oyuncu. Oynamayacaktı. Hadi bay bay arkadaşlar, görüşürüz.